Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, koronavirüs salgınıyla beraber uzaktan eğitim alan öğrenciler için büyük bir adım attı. Mansur Yavaş, köylere internet sağlamak için TÜRKSAT ile görüşmelere başladıklarını açıkladı. Yavaş'ın Twitter'dan yaptığı paylaşım şöyle: Ankara bizim için sadece merkez ilçelerden ibaret olmadı. Hiçbir evladımız imkansızlıklardan dolayı mağdur olmasın diye yakın zamanda mahalle olan köylerimize internet hizmeti sağlamak için TÜRKSAT ile görüşmelere başladık. Evlatlarımızın internet ücreti de belediyemizce karşılanacaktır ifadelerini kullandı. Gazeteci Yalçın Bayer de bu çocukların hali ne olacak, ders öğrenemeyecekler mi diye sordu ve bilgisayar kara borsaya düştü başlıklı bir yazı kaleme aldı. Bayer, bilgisayarsızlık tablosu hiç hoş değil. Bu durumun faturası ağır olur. Kadıköy'den bir bilgisayar tamircisi aradı, Yalçın Bey, bilgisayarlar kara borsa oldu diye haykırdı. Bu sıkıntıyı bir bilgisayar satıcısı anlatamaz. Gaziantep'ten on iki yıl önce gelmiş, yaşamı yenisiyle eskisiyle hep bilgisayarlarla geçmiş. Çocuklar hem bilgisayar alamıyor, hem de eğitim yapamıyor. Arayan arayana diyor, bilgisayar da piyasadan çekilmiş, yani mal bulunmuyor, bir de bunun parçalarını düşünün. İkinci el bilgisayar bin beş yüz lira olmuş, bin liralık tablet de iki bin lira. Bazı bilgisayarları bin beş yüz liraya bulmak mümkün değil. Genç tamirci, olağanüstü bir durum yaşandığını, herkesin duyarlı olması gerektiğini söylüyor. Yardımsever ve şefkat sahibi kişiler, ihtiyaç dışı kalan bilgisayarlarını gençlere ve okul müdürlerine teslim etmelidir. Ayrıca Çin'den ithalat yapılmasını da öneriyor. Çin'den devlet eliyle yüz iki yüz dolara ihtiyacı karşılayacak tabletler satın alınabileceğini söylüyor. Bu arada Alanya Kestel'deki Ayhan Şahenk İlköğretim Okulu'nun müdürlüğüne başvuran bir iş insanı, evlerindeki bilgisayarları bağışlamak istemiş, okulun kadın müdürü korkmuş, ilçe milli eğitiminden izin alın demiş. Bir öğretmen böyle bir bağışın getirilmesinden niye korkar ki? Adamın içinde iş yapma isteği yoksa, salın ipini gitsin ifadelerini kullandı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. YouTube katıl üyelik sistemi sayesinde kanalımıza destek olabilir, yayınlarımızın devam etmesine yardımcı olabilirsiniz.